Niye sevmekten kaçtığımı, niye insanlarla arama mesafe koyduğumu en iyi sen biliyorsun baba. Niye Kadir'den gittiğimi en iyi sen biliyorsun. Baba ben Kadir'den, onun sevgisinden kaçtım ama kader kaçamazsın dedi. Şimdi birbirimizden başka gidecek hiçbir yerimiz yok. Bazen iki hayat yaşıyormuş gibiyim. Eski Zeynep korkak, zayıf, sevmekten bile korkan. Şimdiki Zeynep korkmuyor. Şimdiki Zeynep güçlü. Niye hiçbir şey senin yokluğunu dolduramıyor? Niye hiçbir şey dolduramıyor baba? Biliyor musun Aylin seni soruyor bazen. Uzun uzun anlatıyorum onu. Sana benzetiyorum biliyor musun? <laughs> Senin merhametin torununa da geçmiş.
Demek Aylin merhametini dedesinden almış. Aylin burayı sevdiğini söyledi. Beni öldürmek istiyorsun değil mi? Hadi öldür. İkimiz artık aynı taraftayız. Sen ve ben. Beraber cinayet işledik. Galibi öldürdük. Hadi öldür beni. Bunu istiyorsun değil mi?
Seni öldürmeyi o kadar çok istiyorum ki. Beni sen delirttin. Yeter artık yeter. Sen delirttin beni. Beni...
Uzak dur.
Yok. Hiçbir şeyim yok sana verecek, anladın mı? Bir kuruşum bile kalmadı. Hiçbir şey yok.
Var. Var.
Sen varsın. Aileni sana verirsem bir daha seni göremem. Artık sadece Kadir'in değil, benim de zaafımsın.
Müsait misin abi?
<clears throat> Gel gel.
Abi, ee, şimdi bizim ekiptekiler için müdür yazışmaları başlattı. Telefonları dinlemeye başlarız birkaç güne.
Güzel. Güzel de bak benim geçmişte yaptığım bir hata var. Onu, onu sen de yapma kardeşim.
Nedir abi?
Şimdi şu. Şimdi bu Veli Cevher'in zamanında uyuşturucu işine bulaştığını çözdüğümde ben bunu müdürüme söylememiştim. Ama yalan yok. Bak bu bende çok büyük rahatsızlık yarattı. Anlatabildim mi? Şimdi sen vazifeni yap. Ama benden bir şey saklama.
Tabii ki.
Sakın.
Eyvallah, tabii.
Efendim?
Hah Kadir. Benim seni acilen görmem lazım.
Tamam, neredesin?
Mahalledeyim.
Çay bahçesinde buluşalım.
Tamam.
Ben çıkıyorum. Selamünaleyküm. Hayırdır, ne oldu?
Dediğin oldu. Veli buldu beni. Babamın mezarına gitmiştim, oradaydı.
Güzel. E güzel. O zaman Veli burada demektir. Senin mahkemeden sonra yapmış olduğun konuşma Veli'yi burada tutmaya yetmiş.
Kadir ben bir şey yaptım.
Ne yaptın?
Bana ters köşe yap demiştin ya.
Evet.
Yaptım.
Zeynep sen Veli'yi öldürmedin.
Hayır. Hayır öyle bir şey olmadı. Çok istedim. Ama ancak yaralayabildim.
Maşallah sana. Aferin sana. Çok güzel ters köşeye yatırmışsın. Bravo. Allah senden razı olsun. Bana bak, sen bir an önce müebbet yemeden bizim bu işi çözmemiz lazım. Yoksa sen başta Veli olmak üzere herkese teker teker yürüyeceksin.
Sana anlatmam gereken bir şey daha var.
Nedir?
Veli bana dedi ki, eğer bana aileni verirse beni bir daha göremezmiş. Ha, bitmeyecek bu ya, bitmeyecek. Bu adam hayatımın sonuna kadar benim yakamı bırakmayacak. Bir de artık sadece Kadir'in değil, benim de zaafımsın dedi.
Kaldır bakayım kafanı. Zeynep, kaldır kafanı. Bu adam, bu Veli, senin burnunun dibine girecek kadar sana saplantılı, kafayı takmış. Zaaf dediği şey de kendisi düşmüş. Eyvallah, gelmiş sana açık açık anlatmış bunu. Ama bilmen gereken bir şey var. Ben seni bir daha asla bırakmayacağım. Tillahı gelsin bırakmayacağım. Bırakmayacağım. Anladın mı? Hı? Hı? Şimdi sana başka çok güzel bir haberim var. Çok. Ama bunun yeri burası değil. Burada söylemeyeceğim bunu. Eve gitmemiz gerekiyor. Haydi.
Tamam gidelim hemen.
Haydi. Bu gece Aylin'i alıyoruz. Zeynep, sana söz veriyorum. Bu gece kızına sarılıp uyuyacaksın. Tamam. Bak Cemil üzerine düşeni yaptı.
Sağ ol.
Sen de yaptın. Veli'yi burada tutmaya başardın. Haddinden fazla ters köşe yaptın eyvallah. Ama burada tutmaya başardın.
Bitti. Bitti. Bu gece bitiyor. Cemre, beklediğin cevaplara kavuşacaksın. Bakalım baban ailenin yerini en başından beri biliyor muydu yoksa bilmiyor muydu? Hep beraber oturup göreceğiz. Ama ne olursa olsun burada senin bir ailen var. Tamam. Seni seviyoruz. Senin yanındayız. Anlaşıldı mı? Kerem, senden abin olarak bir şey rica ediyorum.
Buyur abi.
Sana çok kıymetli bir şey emanet edeceğim. Sen de ona gözün gibi bakacaksın.
Elimden ne geliyorsa abi.
Eyvallah. E, bu gece uzun olacak. Uzun olacak belli. Ne olursa olsun bu gece dananın kuyruğu kopacak. Benden haber bekleyin. Haydi. Efendim abi.
Kerem. Birazdan orada olacağım. Sana on on beş dakikaya konum atarım.
Tamam abi, orada olacağız biz.
Konum attığım yere gelme, hayır. Yakınlarında bir yerde dursan kafi.
Tamam abicim, sen ne diyorsan o yapılacak.
Bana bak. O yanındakine dikkat et. Bak Zeynep delidir. Yanlış bir şey yapmasın.
İzin vermem abicim, merak etme ben de.
Ne oldu, gidiyor muyuz?
on on beş dakikaya konum atacağım dedi.
Bitecek bu gece, bitecek. Bitecek değil mi bu gece?
Bitecek. Abi bitecek dedi, bitirir. Merak etme.
Efendim abi? Başlıyoruz haydi. Tamam. Gidiyoruz. Tamam dur, sakin ol, bana bak.
Ne işin var burada?
Sen çağırmadın mı beni?
Hayır, ben çağırmadım.
Demir söyledi. Mesaj yollamışsın. Benimle görüşmek istediğini söylemişsin.
Git buradan. Hemen git buradan. Tuzak bu. Aylin, Aylin gel gidiyoruz. Gel.
Neden? Nereye gidiyoruz?
Gel, gel seni güvenli bir yere götüreceğim.
Ama balıklar tek başına kaldı.
Hadi, hadi fıstık gel.
Aç kalırlar.
Karşınıza kim çıkarsa vurun. Hadi, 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 hadi.
Yürü bakalım kendi son adayı. Yürü.
At silahını, polis!
Ne oluyor? Ses nereden geliyor?
Kötü adamlar geldi. Ama sen hiç merak etme. Hiç merak etme. Seni kimseye vermem. Kimseye vermem. Sen benim kıymetlimsin. Kıymetlimsin güzel çocuk. Gel, gel, gel. Gel.
Zeynep.
Ben bir mekana gideyim de bir bakayım, tamam mı?
Kerem nereye gidiyorsun? Saçma mı? Duymuyor musun? Ne yapacaksın?
Cemre siz burada kendinizi kollayın, o yeter. Ben bir gittiğimde bakacağım ne yapabileceğim, tamam mı?
Kerem saçma.
Ben de gidiyorum şimdi.
Sen hiçbir yere gitmiyorsun.
Ne demek gitmiyorum ya? Kızım Kadir orada tek başına. Duymuyor musun silah sesini?
Ne istiyorsun? Toplandık işte. Bırak Kadir yapsın. Ha başına bela mı arıyorsun? Annesiz mi kalsın Aylin? Bu mu yani?
Lanet olsun tamam. Gitmiyorum ya. Gitmiyorum.
Abi.
Senin ne işin var oğlum burada?
Abi belli olmuyor mu ne işimin oldu?
Zeynep'in yanına dön Kerem, haydi.
Abi Zeynep ablam güvende, sen merak etme orasını, ben de.
Ulan Kerem. Al bunu. Merdivenlerden biri yukarı çıkarsa ayağına at. Ayağına. Anladın mı beni?
Tamam abi yani.
Ondan sonra da tetiği sil. Silahı bana getirdiğin zaman ben üstüme alacağım, ben sıktım diyeceğim. Haydi.
Gel, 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 gel.
Aylin beni dinle. Beni burada bekle, tamam mı?
Neden? Kötü adamlar mı geldi?
Evet, evet kötü adamlar geliyor. Ama hiç merak etme. Hiç merak etme, seni onlara vermeyeceğim. Sen beni burada bekle. Gelip alacağım seni. Tamam mı? Gelip alacağım.
Ya gelmezse?
Geleceğim. Geleceğim, merak etme. Ama eğer gelmezsem şunu sakın unutma. Seni çok sevdim çocuk. Kendi çocuğum gibi sevdim. Sen benim arkadaşım oldun. Beni iyileştirdin. Sakın unutma. Seni çok sevdim.
Unutmayacağım. Ama sen de ilacını almayı unutma, tamam mı? Yoksa kafan yine hasta olur.
Şimdi beni iyi dinle. Ne duyarsan duy. Sakın dışarı çıkma. Tamam. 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 Hadi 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 hadi. hadi. Gel bakalım. Yaklaş adama. Yaklaş.